Ben nereden tanıyacağım? Bu kızın benimle ne alakası olabilir?
Ben de onu soruyorum enişte. Senin ne işin olabilir o kızla? Yani benim kendime aldığım asistan seni niye bu kadar ilgilendiriyor?
Nazlı'nın haberi yokmuş. Buna şaşırdım. Bu yüzden soruyorum.
Aman enişte, kurumsalız dediysek o kadar da değil herhalde. İşe aldım, Nazlı Hanım'a da haber verdim işte. Ya sen niye taktın bu kadar onu anlamıyorum gerçekten.
Bu kızdan hoşlanmadım. Bakışlarını sevmedim.
Aa, enişte, babam hep demez mi bize? Duygularınızla hareket etmeyin. Hırslı insan gördüğünüz zaman işe alın diye. Ben de o kızın gözünde hırsı gördüm, aldım. Yoksa sen de gördün de asistanımı elimden almaya mı çalışıyorsun?
Senin bir şeyini istemiyorum. Hayrını gör asistanının.
Sağ ol enişte.